Bilmiyorum artık. Sensiz kaç zaman geçti aradan. Bir ben anlarım kendimi, bir ben bıraktığın yaradan. Geçmişimiz ne kadar anıyla yüklü. Dinlediğim her şarkı, her şiir bana seni hatırlattı. Gidişin bende çok ama çok derindi. İçinden çıkamadığım bir dipsiz kuyu gibiydi. Söyle, söyle, yaşıyor musun bensiz en güzel hayalini? Bıraktın bende çok büyük bir acı. Dinmedi, dinmeyecek senden kalan bu sancı. Yokluğunda geceye bıraktım artık kendimi. Sana ve sabaha ulaşamadım ki. Her şey ama her şey yine bana seni hatırlattı. Sevdan ki benden bir gök kuşağı misali yedi renge bürünürdü. Her rengi bir mevsimin en güzel ahengiydi. Sevdan yıldızlı gecelere ve güneşli günlere açılan en güzel pencereydi. Sen yoksun ya şimdi. Geceler bana çok ağır, geceler bana sağır. Gülüşün gözlerimin önünden geçiyor. Gözlerin geliyor aklıma bir namlu gibi geceme vuruyor. Gözlerini kendime derman bilirdim. Kendimi iyi hissetmiyor. İyileşemiyorum ki. Yokluğun tasviri yok. Usul usul, ağır ağır öldürüyor beni. Öldürüyor.